Nurhak coğrafyası gereği kış ayları çok sert geçiyor. Uzun elektrik kesintilerinde bölgede iletişim sorunları yaşıyorduk. Yerelin Liderliğinde Güçlenme projemiz kapsamında bu telsiz vericisini, röleyi kurduk. Röle çalışma mantığı şu, yani gördüğü her yerden bir baz istasyonu gibi el telsizleriyle bize iletişim sağlıyor. Varsayalım ki GSM operatörleri çöktü, çalışmıyor, her şey bitti. Bu rölemiz yıl 12 ay 7/24 güneş paneli, jeneratör yardımıyla çalışıyor. Bizim Nurhak'ın bütün mahallelerinde, hatta Malatya ve Adıyaman'ın birçok mahallelerini de kapsayacak şekilde kesintisiz iletişimimizi sağlıyor. Buradan da Hayata Destek ekibine çok teşekkür ediyoruz. İlgileri, yardımları için.